Yetenek sınavında o iç mimarlık kazananlar içinde birinci olduğum için binlerce kişi arasından beni başka hiçbir bölümün mülakatına almadılar. <laughs> Evet, Melis olmuyor.
Almadılar. Melis olmuyor mu?
<laughs> Orada hiç ya, zaman, mekan, her şey gidiyor. Melis olmuyor. Sabah kalktığımda bazen bakıyorum, aa diyorum akşam ne yapmışım ya diyorum, ne güzel <laughs> olmuş diyorum. Aa böyle bir şey mi çıkmış diyorum. Dur bakalım nereye gidecek diyorum. Kızım yeter bitmedi mi artık diyor. Yok yok diyorum, şuraya bir nokta daha koyayım. <laughs> Ah onu konuşalım, ah onu konuşalım.
Evet. Çok güzel bir hikaye.
Kendim için zaten dövüş sporlarını çok meraklıyım. Kendim için zaten yapıyorum. O dönem hakikaten yolda yürümenin biraz zor olduğu dönemlerdi. <laughs> Biraz kendimi eve kapatıp aa bu ne diye korktum. Daha rahatız açıkçası yani. Zaten herkes ünlü. Ya bir dakika alt tarafı ekranda dizide oynuyorum. Ne oluyor yani <laughs> hani? Kimsenin görmediği bir 4 bölüm var. Normalde de böyle içinde bir minik Aykut Enişte barındırıyor şimdi. <laughs> Ya hep beraber olalım. Ya işte ne olacak beraber olalım. Ya işte bir şey olmaz ya bu tadımız kaçmasın tamam falan.
Herkese merhaba. Sormam Lazım programına hoş geldiniz. Ben Merve Yılmaz Oruç. Bugünkü konuğumuz Melis Babadağ. Hoş geldin Melis, nasılsın?
Çok teşekkür ederim. Asıl siz hoş geldiniz sergimize. <laughs>
Evet, çok teşekkür ederim. Sormam lazım dediğimiz birçok sorumuz var sana. Ama sergiyle başlayacağız. Aslında biz sizi oyuncu olarak biliyoruz. Tabii ki yakından takip edenler resim çalışmalarını da biliyor. Ama bugün bir sergi için buluştuk, oyunculukta konuşacağız. Serginin adından başlayalım istiyorum. Çok güzel bir hikayesi var. Bilmeyenler için senden dinlemek istiyoruz. Güneşin Başına Gelen Bir Durum. İsim nasıl ortaya çıktı?
Ben çok küçük yaştan beri resim yapıyorum. Elimde kalemle doğmuşum diyebilirim hatta. Kendimi kaybedercesine gece gündüz yemek yemeden resim yaparmışım. Annem de tabii bunu görmüş ve hep desteklemiş. Kendisine buradan teşekkür ederim tekrar. Bu serginin ismi de bir anekdottan çıkıyor. Resim yaparken 4 yaşında işte bir kompozisyon yapıyorum. Sürekli çiziyorum, boyuyorum. Diyor ki Melis'ciğim bunun adı ne diyor? Güneşin başına gelen bir durum diyorum. Sonra biraz daha devam ediyorum resim yapmaya. İşte bu ne diyor? Bir zaman geçiyor. Diyorum ki bu da güneşin başına gelen başka bir durum diyorum. Küratörümüz Zeynep Öztürk'ün, sevgili hocamızın bu çok hoşuna gitti. Dedi ki sen zaten bu serginin ismini çocukken koymuşsun. Bana da bunu buraya koymak düşer dedi. Öyle karar verdik. Serginin hikayesi bu. Şöyle de tatlı bir tarafı var. Mesela o çocukluk resimlerine bakınca bir kompozisyon var orada. Yine burada da tabii serbest olanlar var ama kompozisyon olarak çoğunlukla merkezden dışarı açılan ve bir şeye dönüşen formlar söz konusu. O zaman da aynı şeyi yapıyormuşum <laughs> küçük kalemlerle.
Resimde şimdi eğitim hayatınız ama iç mimarlık, doğru biliyorum değil mi?
Doğru, doğru.
Peki niye resimden mesela onunla alakalı bir bölümden devam etmedin?
Yani çok güzel soru. Şu anda kendime bunu soruyorum.
Öyle mi?
<chuckles> Evet.
Bugünden. Evet.
Yani resim yapıyorum ve o zaman ben reklamcılık okumayı çok istemiştim. Ama evet kazanmıştım ama sonra bir şeyler oldu.
Öyle mi?
Sonra okula gitmekten vazgeçtik. Bir de şartlar beni o okula götüremedi. Hem ailem burada, kaydımı yaptıramadım bir şekilde.
Hı hı.
Neyse sonra güzel sanatlara girmeye karar verdim ve o zaman da ilgimi çekti oradaki bölümler. Resimden daha çok ilgimi çekti. İşte endüstri ürünleri tasarımı çok ilgimi çekiyordu. İç mimarlık ilgimi çekti ve grafik çekti. Yani daha çok teknik bölümler ilgimi çekmişti. En başa ben iç mimarlık yazdım. O dönemde en başta neyi yazıyorsanız mülakata oradan girmeye başlıyorsunuz. Ben yani nasılsa çok yüksek puan almam herhalde diye iç mimarlık uzak geldi bana. Nasılsa kazanamam herhalde diye. Bilmiyorum, mimarlık gibi mi düşündüm? Ne oldu orada? Bir an bir seçim anıydı. İç mimarlığı en yukarı yazdım. Ama ben yetenek sınavında o iç mimarlık kazananlar içinde birinci olduğum için binlerce kişi arasından beni başka hiçbir bölümün mülakatına almadılar.
Almadılar.
Evet. Çok severek okudum. Hiçbir zaman aklımda resim okumak olmadı zaten.
Harika.
Yani hani akademik olarak olmadı. Çünkü resim zaten benim için yapılan bir şeydi. Ben zaten resim yapıyordum ama okumak, yani resim bölümünde de okumak çok başka bir şey. Ama akademik kariyer olarak ben hiç resim yapmayı akademisyen alanında hiç düşünmedim. Akademisyen olmak da istiyordum şimdi, o yüzden öyle söyledim. O zamanlar aklımda vardı. O yüzden iç mimarlık okudum.
Siz mesleğinizi yaptınız mı?
Yaptım tabii, çok uzun seneler yaptım. Çok iyi uluslararası çalışan mimarlık ofislerinde çalıştım uzunca süre. İyi projelerde yer aldım ve sabahlara kadar çalıştım. Ama bir yandan da tabii oyunculuk da vardı. Beni de oradan çekti çekti, gel gel dedi. Çok da hani televizyonda olma hayalim yoktu ama hayat şartları, buranın, bu işin zorluğu, öbür işin cazibesi ve devlet tiyatrocularıyla kastı yapılmış bir işten de teklif gelince dedim ki benim bunu deneyimlemem lazım. Oradan da ikisini beraber yürüttüğüm zaman da oldu. Haftanın 5 günü ofise gidiyorum, çalışıyorum. Hafta sonu sete gidiyorum. Sadece cumartesi pazar çektiğimiz bir iş de vardı. Okulda çekiyorduk çünkü. Öyle bir dönem de oldu. Yani ikisi beraber gitti, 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 gitti. En son artık en son ne zaman iç mimarlık yaptım? Bir 9 senesi var herhalde.
Ama resim hep yapıyordun. Yani bu süreç içerisinde ya da yapıyor muydun?
Ya kendimce yapıyordum. Ara ara dönmek de istedim. Birkaç eser yapıp sonra o bir beğenememe, bir devam edememe. Bir dönem sanıyorum insanlarda oluyor bu. Konuştuğum birçok kişi de var. Bir dönemi çok kurak geçiyor. Sonrasında ne oluyorsa artık orada bir şeyler birikiyor herhalde. Bir doyum noktasına ulaşıyor. Ondan sonra çağlayan gibi akıyor ve kimse durduramıyor. Hayatın geri kalanından, birçok şeyinden vazgeçip burada böyle yaşamaya devam ediyorlar. Ben de o hikayelerden biri oldum.
O nasıl bir andı ve ne zamandı? Tekrar resime böyle dönmen?
Nasıl bir andı? Yani Bilmiyorum, çok amiyane tabirle her şey için kullanılan bir kelime vardır ya, hani bir cinnete bakar denir ya yani. Hakikaten kendimi çok tarif edilemez bir duygu, bunu söyleyemeyeceğim hakikaten ama bir şey oldu ve ben "A!" dedim, hani bu içimden kendimi ifade etmemin yollarını buluyordum, arıyordum ve bir şekilde resme o anda geri döndüm. Yani o ifade ediş biçimi yıllardır herhalde içimde tuttuğum bir şeydi. Aktı gitti ve sonra bekledim, dedim Melis bir yap bakalım gerçekten dönmüş müsün? Ve 5-6 senesi var, evet.
Kaç yıl önceydi bu?
Hatta 6-7 senesi var çizmeye başladığımdan. Çizmeye başladım, sonra resimler çıktı ve çocukluk dönemime geri döndüm. Günde 15-16 saat, yani yıllardır, 6-7 yıldır böyle yaşıyorum.
Peki bunları insanlarla buluşturmaya ve ilk sergini açmaya nasıl karar verdin? Ya hep kendine saklıyordun ya da sosyal medyadan paylaşıyor muydun?
Evet. Evet, ona da aslında orada buluştu. Pandemide herkes bir şeylerini paylaşmaya başladı.
Evet. Pandemi <laughs> bu evet öyle bir süreç ki çok güzel.
Evet. Evet.
Güzel yanları da oldu, kötü yanları da oldu.
Evet, şimdi evde herkes yemek yapıp yedi. Ben tam tersi yemek yemeden resim yaptım. Pandemi benim karantina dönemi aşırı derecede kilo verdiğim, eridiğim bir zaman oldu. Evde tek başıma tabii ki resim yapıyorum.
Şanslıymışsınız.
O konuda <chuckles> evet.
Evet. Biz pideler, evde ekmekler değil mi? <laughs>
Evet, evet. İşte o zaman tabii ki sosyal medyada biraz daha paylaşma yoluna gittim. Bilmiyorum yani herkes yaptığı bir şeyi paylaşıyordu. Ben de sosyal medyayı çok kullanan da bir insan değilim. O konuda biraz başarısızım. Ama hani bir şey ürettiğim zaman göstermeyi seviyorum. O dönem de tabii çok yoğun zamanlardan biriydi. Böyle ufak ufak minik minik ucundan paylaştığım zaman çok ilgi gördü. Aa dedim, evet ya, insanlar ilgi gösterdi. Aa bunun devamı nedir, neye benzedi bu resim diye sorular gelince ben de resmin bitmişini koymaya başladım. Böyle böyle hani biraz da insanların da sorusuyla ben paylaşmaya başladım. Paylaştıkça da talep oldu. Ve o dönem içerisinde kendimce ufak bir koleksiyoner çevresi de yapmış bulundum. Ve sonra Art Kapsül dedi, gel Melis burada bir şey yapalım. Ben de kendimi denemek için ve kendime bir doğum günü hediyesi vermek için, onları da çok sevdiğim için ufak 13 parçalık bir sergi yaptık. Buradakiler gibi değil, daha ufak boyutta eserlerdi ve çok güzel oldu. Orada da çok güzel dönüşler oldu hem satış, koleksiyoner ve resme ilgi açısından. En sonunda burada artık yıllardır hayalini kurduğum, üzerine çalıştığım geniş çaplı bir koleksiyonu sergilemiş olduk.
Burada kaç eserin var?
25 eser var. 4'ü dijital, diğerleri tuval üzeri akrilik çalışma.
Akrilik.
Hepsini küçük ince kıl fırçayla ince ince çalıştığım motiflerin olduğu detay.
Çok detay var. Çok çok aşırı detay, katman değil mi? Yani Peki bunları ne zamandır yapıyorsun? Şu an burada sergilenen eserler. Hepsi yeni dönem çalışman mı?
Son dönem çalışmalar, evet, içinde 2022'den de bir tane var, bir iki tane var. Onun dışında çoğu zaten son 1-2 yıldır bu koleksiyon için çalıştığım eserler. Zeynep Hoca'yla da şubat ayında bu serginin olmasına kendisi karar verdiğinde çalışmalarıma büyük bir hız kazandırmış bulundum. Son hali budur. Yani evet, son bir sene, 1,5 sene diyebiliriz.
Resim yaparken nasıl bir Melis oluyor? O anı biraz bize onu anlatır mısın?
Melis olmuyor.
Melis olmuyor mu?
<laughs> Yok.
<laughs>
Orada hiç ya, zaman, mekan, her şey gidiyor. Melis olmuyor.
Saatlerce yapıyorsun değil mi?
Evet, fark etmeden.
Hayalinde bir şeyle mi oturursun? Yani o fırçayı eline alırsın. Yoksa o an ne geliyorsa gibi mi?
Tabii her resim yapanın yolculuğu kendine has, özel.
Mutlaka.
Benimki şöyle oluyor. Ben çok soru geliyor, neden ilham alıyorsun diye. Ben de bilmiyorum, her şeyden, öyle spesifik bir şey yok. Benim atölyem evim, evim atölyem ve her an resim yapma halindeyim. Çok fazla başka bir şeyle de ilgilenmiyorum açıkçası. Bu dönemde çok kitap bitirdim bu arada. Sesli kitap çok dinliyorum çünkü resim yaparken. O da iyi oldu. Yani bir şekilde başlıyorum. O başlama kısmını da çok hatırlamıyorum. Başlamış bulunuyorum. Bazen bir vizyon geliyor gözümün önüne, bir şekiller geliyor. Aa, ne güzel diyorum, böyle bir şey olabilir diyorum. Başlıyorum ama o sonra gidiyor, kayboluyor, hatırlamıyorum. Yapmaya başladıktan sonra ona da dönüşmüyor. Dolayısıyla benimki tamamıyla hani biraz geriye çekildiğim ve çıkması gereken şeyin çıkmasına izin verdiğim bir yolculuk oluyor. Sabah kalktığımda bazen bakıyorum, aa diyorum akşam ne yapmışım ya diyorum, ne güzel <laughs> olmuş diyorum. Aa böyle bir şey mi çıkmış diyorum, dur bakalım nereye gidecek diyorum. Ben de uzaktan takip ediyorum.
Aslında yolda buluyor kendini. Peki böyle birini bitirmeden birine başladığın oluyor mu?
Bazen şöyle 3-4 tanesini yan yana koyuyorum. 4-5 tane oluyor bazen irili ufaklı. Hepsini beraber yapıyorum bazen. Ya çünkü bir tanesinde çok fazla vakit geçirdiğimde orada artık bir boğulma oluyor veya hani bir gitmiyor, bir duruyor.
Gitmiyor.
O esnada ne yapacağım? Duramam yani. Dönüp orada öteki taraftan ona devam ediyorum. O arada bazen gözüm yoruluyor, bir şey oluyor. İşte astar yapıyorum veya bir tanesinin verniğini yapıyorum, bir tanesinin rötuşlarını yapıyorum. Artık o da bitmiş oluyor. Böyle birbirine geçmiş şekilde arkalı önlü gidiyorlar.
İsim verir misin eserlerine?
Evet, bende uyandırdığı duygu elbette var. Ben de gördüğüm zaman bir şey tanımlama ihtiyacı duyuyorum, söylüyorum bir şey. Ama bunun üzerine çok konuşmayı sevmiyorum. İnsanlar hatta ve hatta eserleri alıp eve gittiklerinde kendileri bir isim koymak istiyorlarsa orası da çok güzel bir alan yani.
Hı hı.
En çok uğraştığın hangisiydi? Var mı? Böyle uzun uzun çalıştığın.
<chuckles> 2 tane var. İnci bir tanesi. Bir tanesi de zaten davetiyemizde olan Resif. Onların da hikayesi şöyle, uzunluğunun hikayesi. O dönem bir teknik arayışındaydım. Daha doğrusu teknik deneye deneye yaptığım bir şeydi. Dolayısıyla resmin süresini uzatıyor. Çok şey üzerinde denediğim için, hem çok ayrıntılı oldukları için hem de o dönem başka işlerle de çok çalışıyordum. İşte film çekimim vardı, işte taşınma dönemim oldu, araya bir sürü şey girdi. Dolayısıyla o da uzattı ama her gün mutlaka 2 noktada olsa yanına gidip pıt pıt yapıp geri döndüğüm bir dönemdi. Hani onların çeşitli sebeplerden çok uzun, işçilikleri de çok uzun. Ama mesela şaşırtıcı bir şekilde aynı işçilikte olan 2 metre, onların mesela boyutları 100'e 120 ama 2 metre olan içeride diğer salondaki eser çok çok daha kısa sürede bitti. Çünkü çok konsantreydim ve tamamıyla ona yoğunlaşmıştım.
Bu sana göre de değişiyor. Yani senin de aslında o gününde olup olmamana ya da iş yoğunluğuna göre herhalde ondan dolayı.
Evet, evet. Evet ama hani sonuçta da şunu biliyoruz, hani şöyle bir eseri yapmak için oturduk, yoğunlaşsak ne kadar zamanda çıkabileceğini biliyoruz tabii ki. Yani hani çok o kadar uzunca bir süre değildir. Onların çünkü 8 ayı, 10 ayı var o eserlerin yani. Gide gele üstüne bir küçük bir şey daha ekleye ekleye. Annem diyor ki kızım yeter bitmedi mi artık diyor. <chuckles> Yok yok diyorum, şuraya bir nokta daha koyayım. <chuckles>
Eserin satıldığında ya da satılıyor mu? Üzüldüğün oldu mu?
Orada ne zaman oldu biliyor musun? İlk satışım benim sergiden çok önce olmuştu zaten. Hani tekil olarak gelip benden eser isteyen çok oldu. İlk eseri sattığım günü hatırlıyorum. Verdiğim yer çok güzel bir yerdi ve çok mutlu oldum. Ama gittikten sonra böyle bir garip oldu. Yani <chuckles> buradaydı demin, ne oldu, nereye gitti gibi. Sonra insan alışıyor. Bir de şu önemli, ben daha fazla üretmek istiyorum. Ve bu daha fazla üretmek istediğim için o sirkülasyonun olması lazım. Yani satılıp satılmaması da önemli değil. Benim alanımdan ayrılması aslında bir ferahlık, yenilere alan açma.
Anlıyorum.
Bir de ben çok deneysel de çalışan bir sanatçıyım. Ve başka malzemeleri de çok seviyorum. Tuval üzerine akrilik, yağlı boya yeni teknikler deniyorum. Bundan sonra yağlı boyayla daha çok haşır neşir olacağım. Yani dolayısıyla artık hikayenin biraz da devam etmesi gerekiyor. Bir anda tabii ki bambaşka işler çıkarmayacağım. Yine benim tarzım, benim iç dünyam ama bir şekilde artık sanatçıdan da uzaklaşması iyi.
Şunu anlıyorum bu sözlerinden. Resim devam edecek.
Tabii.
Ara vermek, durmak yok.
Evet. Nelerle beraber hem de. <chuckles> Evet.
Aa, süper.
Evet.
Güzel. Bu sergi ne zamana kadar açık?
Bu sergimiz 14 Haziran'a kadar DG Art'ta Piyalepaşa'da ziyaret edilebilir.
Tamam. Oyunculuktan devam edelim. Şu an çekimlere devam eden bir dizi var.
Hı hı.
Rüzgarlı Pazar'da, değil mi?
Evet.
Orada izleyecek sizi izleyici. Rolden, Rüzgarlı Pazar'ın konusundan ki bir Mustafa Kutlu hikayesi.
Evet.
Biraz onu bir konuşalım. Sizi nasıl bir rolde izleyeceğiz?
Ah onu konuşalım, ah onu konuşalım.
Evet, çok güzel bir hikaye.
İnanılmaz. Mustafa Kutlu hikayesi, yani nasıl tarif edilir bilmiyorum. Çok içeriden dokunan bir hikaye ve çok da güzel yazılmış senaristlerimiz. Yani döktürmüşler. Ve sevgili yönetmenimiz Berat, yani bu kadar güzel aktarılır, anlatılır ve ufak ufak montajda da, kaba montajda da nasıl bir dille anlatılacağını da gördüm ben. Daha da heyecanlandım. Bazen böyle duyguya girmek için sahneye girmeden önce içeride bir hazırlık yapar oyuncu. Hani duyguya gireyim bir anlatayım falan. Bazen ya bu sette ilk defa bunu yaşadım. Allah'ım dedim yani hani o kadar taşmasın, gerektiği kadar kalsın sahnede. Hani duyguya o kadar da girmiyor. Kendimi dizginlemek zorunda kaldığım, tam tersi. Duyguya girmek için değil, duygunun içinde kendimi dizginlemek zorunda kaldığım bir çalışma ortamı oldu. Her manada. Uğur Aslan'la, sevgili partnerim, onunla da çok güzel sahneler çıkardık. Çok iyi bir oyuncu. Çocuk oyuncumuz da muhteşem zaten. Yani çok özel bir iş olduğunu düşünüyorum ve benim için de çok farklı oldu. Yozgat şivesi öğrendim.
<laughs> Evet.
Evet, daha önce de tabii ki yani makyajsız 1800'lerde yaşayan İskenderiyeli bir kadını da canlandırdım. Geniş ailede yine makyajsız suratıma bıyık kaş yaptıkları öyle komedi işlerde de oynadım. Ama burada da görüntü olarak çok daha farklı bir görüntüsü var. 2000'lerde geçiyor bildiğin gibi.
Evet.
Yozgat'tan İstanbul'a göçmüş bir aile. O zaman tabii ki televizyon ve sosyal medya bu kadar değil. Dış dünyadan bir haber. Çok da bilinç düzeyi yüksek olmayan, daha böyle alttan yaşayan hayatı bir ailenin hikayesi. Ama o kadar zorlu koşulların içerisinde bu kadar iyi hisseden, birbirleriyle beraberken bu kadar iyi hisseden bir çift, bir aile. Çok etkilendim ben.
Sizin rolünüz Ganime, değil mi?
Ganime, evet. Evet, Ganime.
Ganime. Ganime de şey mi? Rüzgarda, pazarda
Rüzgarlı Pazar'da satıcılık yapan değil, başrol çocuğumuzun annesi ve küçük çocuğumuzun annesi, Duran'ın annesi, evet.
satıcılık yapan biri değil. Ha öyle mi? Tamam, Duran'ın annesi rolünde.
Rüzgarlı Pazar'da satış yapmıyor ama Rüzgarlı Pazar'da kilit olan bazı bir durum var. Onun hani açığa çıkmasını dışarıdan sağlayan bir karakter.
Evet.
Kendi ayrı bir hikayesi var dışarıda.
Hı hı.
Yani çok etkilendim ben.
Evet.
Çok özel bir iş oldu benim için.
Aslında yani Melis Babadağ ismi geçtiğinde yani biz daha çok komedi, tam komedi, belki hani bir sitcom falan bundan bahsetmiyorum ama aile içerisinde komedi olan güzel yapımlarda hep izledik.
Aile, evet. Evet. Evet.
Burada dram, Rüzgarlı Pazar. Tam bir dram bence, bilmiyorum. Değil mi?
Dram, tabii
Öyle mi? Hatta şöyle demişti yapımcısı, bir merhametin hikayesi diye.
Uğur Bey öyle demiş. Evet, evet.
Evet, öyle adlandırdı. Bu da güzel bence bir oyuncu için. Yani her iki taraflı da olmak, yani komedi ağırlıklı bir aile dizisinin yanında bir de bir dram.
Evet.
Bu da aile dizisi tabii ki ama.
Aslında benim skala biraz geniş o konuda. Dramla başladım ben. Cam Kırıkları'yla, Mine Vargı, Ömer Vargı'yla başladım ben bu işe.
Hı hı.
O da çok ağır bir dramdı. Ondan sonra başka dram sinema filmlerimiz var. Unutma Beni var. Ve benim için en heyecanlı olanlardan biri, umuyorum ileride daha çok konuşuruz bununla alakalı, konuşulması için çalışmalara da başladık kendi içimizde ufak ufak bebek adımlarıyla. O da benim gelecek hayallerimden biri. Mesela aksiyon da oynadım, Barbaroslar'da. Zaten ben kendim için, evet, kendim için zaten dövüş sporlarını çok meraklıyım.
Evet.
Kendim için zaten yapıyorum.
Aa, öyle mi?
Evet, altyapısı da bayağı vardı ve ben o işe başladığımda, sete gittiğimde biraz şaşırdılar. Çünkü iki el bıçak aynı anda kullanabiliyordum. Zaten temel dövüş sanatlarının temeli de var bende. Çok hızlı adapte olmuştum. Orada da hem sadece kılıç kullanma değil, orada hani dövüş figürlerini de koymuştuk. Stunt ekibiyle biraz orada eğlenmiştik, kendi aramızda bir şeyler de katmıştık.
Hı hı.
O da benim için mesela çok heyecan vericiydi. Dolayısıyla farklı olan şeyleri seviyorum. Aile işi dediğin zaman da özel olarak televizyonda dikkat ettiğim şeylerden biri.
Özellikle tercih ediyorsun o aile televizyon dizilerinde.
Evet, ana akımda ve televizyonda. Televizyon çok özel bir yer. Herkesin evinin içine giriyorsunuz ve yarattığınız etki zannettiğinizden çok daha büyük.
Evet.
İnsanlara yüreklerine ve zihinlerine acayip tohumlar ekiyorsunuz. Dolayısıyla orada daha çok iyi hissettiren işlerde yer almayı, onların parçası olmayı tercih ediyorum çoğunlukla. Yani bu hikaye böyle devam ediyor benim için açıkçası. Bunu diyebilirim.
Peki hangisi daha çok böyle kalbinizde, yani işte aksiyon anladığım kadarıyla bayağı hoşunuza gitmiş.
Orada evet.
Aksiyon, komedi, dram hangisi daha ön plandadır diye sorsam?
Hepsi, çünkü hepsinin içinde işte öfkesi var, heyecanı var, duygusu var, üzüntüsü var. Bir iş yaptığınız zaman, o karaktere girdiğiniz zaman o bir insan sonuçta her türlü şeyi deneyimliyor orada yani. Kızıyor, ayrılıyor, barışıyor, heyecanlanıyor. Dolayısıyla hepsinin yeri ayrı yani. Proje güzel olunca işin içinde yer almak keyifli.
Peki böyle birçok yapım var. Oynadınız, izledik sizi. Sinemada izledik, dijitalde ve tabii ki televizyon ekranlarında. Kariyer işim dediğiniz bir iş var mıdır?
Tabii, Pis Yedili. Çünkü o Pis Yedili'den sonra zaten tanınırlığımız çok arttı. O dönem sosyal medya tam olarak yoktu açıkçası. Twitter yeniydi, Instagram yoktu. Daha yeni yeni insanlar "A, bu ne?" diye bakıyordu. "A, fotoğraf mı koyuyoruz buraya?" gibi herkes görebiliyor mu tadında.
Hı hı.
O dönem, hakikaten yolda yürümenin biraz zor olduğu dönemlerdi. <chuckles> Biraz kendimi eve kapatıp "A, bu ne?" diye korktuğum bir zaman.
Bir ne oluyor dedin mi?
"A!" dedim, yani zordu, hakikaten zordu. Çünkü şimdi o zamanki gibi değil. O dönem ve ondan önceki dönemdeki meşhur olan insanlar için daha zordu.
Şöhret algısı farklıydı değil mi önceden?
Farklıydı çünkü gördükleri zaman çok ekstrem bir şey oluyordu insanlar için ama şimdi herkes ünlü, herkes şimdi çok daha rahatız açıkçası yani zaten herkes ünlü. Bir de ünlü gördük yani ekranda gördükleri insanlara ulaşmanın da kolaylığı var. Biliyorlar ki görüyorlar yani. Dolayısıyla o zaman sokakta daha rahat edebiliyorsunuz çünkü bütün şeyi kaçtı işin yani hani böyle ulaşılmazlığı kaçtı. İyi de oldu. Bunu serzenişle söylemiyorum. Bence çok iyi oldu yani. Çünkü o çok anlamsız, aşırı bir anlam yükleme oluyor. O aşırı anlam yüklemek beni biraz ürkütmüştü. Ya bir dakika alt tarafı ekranda dizide oynuyorum. Ne oluyor yani? Hani ne oluyoruz? Ne var ki bunda diye.
Ki o dönemde yine iç mimar olarak da çalışıyordun.
Evet, ofislere de gidip geliyordum.
Yani öyle bir işin de vardı. Bir yandan oyunculuk.
Tabii. Aynen.
Pis Yedili ne kadar sürdü?
Sanıyorum 1,5, iki sezon sürdü herhalde. Hiç hatırlamıyorum. Yani 110 bölüm çektik biz ama yayınlanmamış bir 4 bölümümüz var.
Hı hı. Aa, öyle miydi?
Evet, evet, tabii.
Sonunda mı?
Sonunda tabii. Kimsenin görmediği bir 4 bölüm var.
Bunun bir nedeni var mıydı?
O dönem, evet, o dönem ya yanlış hatırlamıyorsam şimdi ben de oyuncu olarak bunları böyle yanlış hatırlayıp da bir de söylemek çok kötü olur.
Olabilir çünkü geçmiş zamandan bahsediyoruz.
Evet, yani sanırım bir kanalın bir el değiştirme durumu olmuştu ve yayın işleriyle alakalıydı diye hatırlıyorum. Lütfen yanlış hatırlıyorsam <chuckles> çok özür dilerim. Yani öyle.
Tamam. Birçok karaktere hayat verdin. Hangisinin hikayesine dokunmak isterdin?
İçine girip hayatını etki etmek anlamında mı?
Evet. Ya da işte sonuçta herkesin dizide bir yolculuğu var. Her karakterin başlıyor ve bitiyor.
Hı hı.
Hangisinin belki yolculuğunu değiştirmek isterdin?
Hiçbirini.
Hiçbirini.
<chuckles> Normalde de hiç kimseye öyle şeyler sevmediğim için.
Oldu.
<chuckles> Yani herkesin hayatı kendine, bana ne yani, ya karakterin de hayatı kendine. Ne istiyorsa onu yapsın, ben oynarım. Ama bir şey demezdim.
Peki böyle oynamaktan haz aldığın ve ne derler, tadı damağında kaldı dediğin bir rol.
Çok hızlı geçiyorum galiba ben diğer sayfaya.
Öyle mi? Bu da güzel bir şey.
Sanıyorum yani. Evet, yani Evet, evet.
O psikolojik o sağlığı korumak adına çünkü bir yapımdan bir rolden bir role, bir rolden bir role girmek zor olsa gerek.
Evet, evet. O geçmişe tutunma bende yani duygusal bağ çok çabuk kuruyorum.
Derin de bağ kurarım ama hani bitiyorsa da orada rahat bırakıyorum. Üstümde taşımayı hiç sevmiyorum, yoruluyorum. Zaten resimlerden gördüğün üzere içim çok kalabalık zaten. Bir daha üstümde bir karakter veya bir resim, onları taşıyamayacağım yani. <chuckles>
Peki, en sevdiğin partnerin kimdi?
O da çok zor bir soru. Yani seçemem.
Seçemiyoruz.
Çok güzel çalıştık birçok kişiyle. Sevgili Ulaş Aztepe'yle, canım benim. Barbaroslar'da çok keyifliydi onunla çalışmak. Şimdi Uğur Aslan'la beraber iyi işler çıkarıyoruz. Yani nasıl diyeyim şimdi, diyemem ki.
Tamam. Aykut Enişte bir parantez açalım.
Açalım.
Aykut Enişte 1 ile 2'sini yayınlandı ve bence çok güzel bir kitlesi oldu. Hatta ben inanıyorum ki böyle defalarca izleyen onun bir kitlesi var. Var.
Aa, var var, delileri var onların.
Bizim evde var mesela. Eşim dönüp dönüp izliyor. <laughs>
Evet, 10 kere 11 kere. Yeşilçam filmi gibi. Hani bazen bilirsiniz ya, Hababam sınıfının bir bölümünü çok iyi ezbere bilirsiniz ya.
Kesinlikle öyle. Öyle. Yani repliklerine varana kadar. Ne etti bu kadar? Neyi mi sevdi insanlar?
Cem'in şöyle bir yaklaşımı var. Normalde de böyle içinde bir minik Aykut Enişte barındırıyor şimdi. <chuckles> Ya hep beraber olalım. Şimdi onun ağzından hayal et yani söylediğimi. Ya işte ne olacak beraber olalım. Ya işte bir şey olmaz ya bu tadımız kaçmasın tamam falan. Böyle bir hani beraber olma isteği çevresiyle alakalı. Herkes için en iyisi olsun. Aman onun da şusuna ilgileneyim falan. Dolayısıyla yazdığı iş kendisi ve o dönem hepimizin zor bir dönemiydi mesela. Enteresan bir şekilde kiminin sağlık sorunu, kiminin işte çocuğunun okulu, benim taşınma sürecim, işte birincisinde, birinin işte başka bir sınav dönemi, birinin işi bir şeyi falan.
Birincisinde mi ikincisinde mi? Hı.
O Atabeyoğlu ailesi birinci filmde bir araya geldiğinde böyle şey hissettik biz kendimizi. Sette yani tabii ki BKM ile çalışmak da müthiş, Maça filmle çalışmak harika. Kendimizi bir de evimizde hissettik. Ha böyle bir iyi geldi. Yani böyle herkesin günlük hayattaki o dertlerini sete geldiğinde <chuckles> oh deyip nefes alıp keyifle, bir de çok komik bir şey de yapıyorsunuz. Ayrıca eğlendiği bir durum oldu. Dolayısıyla sanırım o da yansımış olabilir.
Yansıdı.
Evet, evet.
Samimiyet de bence.
Evet.
Üçüncüsü olacak mı?
Güzel soru.
Konuşuluyor mu ya da hani?
Evet, şimdi pozisyonum itibariyle yazar değilim, yapım tarafında değilim. Ama yıllardır niyet var, bunu söyleyebilirim. Bir istek var, seyirciyi de kırmamak için.
Aslında mutlu sonla bitti. Yani ikinci bölüm.
Bitti. Evet, evet.
Güzel bitti.
Şimdi ama
Ama daha ne hikayeler çıkar Aykut Enişte'den bence.
o neler çıkar ama istenen şu şimdi, yani onun adına da yani çok yakınım olduğu için rahatça söyleyebiliyorum. <chuckles> Cem'le de çok konuşuyoruz. Canım Cem'in de çok şey var, isteği var.
Ki onun da yeni bir şeyi oldu yani.
Evet, filmi çıktı, bir de dizisi de çıktı.
Dizi miydi, film miydi? Şu an film değil mi? Yeni bir tane. Hı hı. Hı hı.
Şimdi isteniyor ki yani devam filmleri çok zor. Beğendirmek zor, aynı Dinamiği yakalamak, aynı heyecanı yakalamak zor, kolay değil. Ve sırf hani çok isteniyor, çok tuttu, aman ticari olarak devam edelim gibi bir yaklaşım yok burada. Yapacaksak gerçekten aynı ruhla, aynı şevkle, aa harika bir fikir, bunu kesin yapalım deyip yani yaparken gülünecek bir şey çıksın isteniyor herkes açısından. Cem için de öyle. Dolayısıyla niyet var, görülüyor bu.
Evet. Yok, ikinizin uyumu bence çok sevildi. Hatta birlikte reklam filmi de çektiniz.
Evet. Evet, evet.
O dönüyor çünkü ekranlarda görüyorum.
Evet, evet. Kendisi de aynı zamanda benim çok iyi dostumdur. Bizim böyle Aykut Enişte filmiyle beraber güzel bir dostluğumuz oldu. İyi bir yol arkadaşlığımız oldu. Bakalım, yani umarım eğer içine sindiği zaman,
Hı hı.
onun içine sindiğinde hepimizin de içine sinmiş olacak. İnşallah buluşuruz. Ben sadece filmde rol alan biri olarak bu kadar söyleyebilirim.
Çok teşekkür ederim. Ağzına sağlık. Ben teşekkür ederim. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.